Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir bölümle beraberiz. Şimdi bugün bizim Ömer'e Mondial Vulture i yüz yirmi beş aldık. Aldığımız yer Kayseri'nin en eski e, motosikletçilerinden bir tanesi. Kuruluşları bin dokuz yüz yetmiş altıya dayanıyor. Şimdi bizim Ömer'in ehliyet olmadığı için ehliyet kursuna yazıldı. Motoru ben götürüp adrese bırakacağım. Benim ehliyetim olduğu için. Bu süreçte de motorun işte bir nevi kutu açılışı gibi aküsü falan bağlanacak. Ondan sonra biraz da burayı göstereceğim. E, motorun tanıtımını da yapacağız. Biliyorsunuz biz videolarımızda bin seksen p altmış çözünürlükte çok yakın çekim gösteriyoruz açtığımız cihazları, motorları. Bu da tabii görsel bir zenginlik oluşturuyor. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Motorumuz bu. Biraz motor yakından göstereyim, sonra aküsünü falan bağlayacağız. Daha sonra naylonları, ambalajları falan sökülecek ve kısaca biraz da işletmeden, işletmenin içerisindeki görüntüleri sizlere e, paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi motorumuz bu. Ben Vulture'un eski versiyonunda kullandığım için arkadaşım da vardı. Arasındaki farkları da sizlere anlatacağım. Ne tür farklar var? Bayağı bir fark var yani. Bir kere bu Euro dört motor. Motor bloğunu falan komple değiştirmişler. Bu enjeksiyonlu olmuş. Önceki karbüratörlüydü. İşte bazı böyle görsel farklılıklar var, kozmetik farklılıklar var. Onlardan da bahsedeceğim. Biraz kısaca dükkana girelim isterseniz. Bugün de şansımızdan burada elektrikler gitmiş ya. Bakın. Extreme Max iki yüz modeli var. Gayet güzel bir motor. Burası Mondial bayisi ve aynı zamanda C F Moto bayisi. Ben kendi motorumu da buradan satın aldım. Şansımızdan bugün de elektrikleri yok anasını satayım. Burada çeşitli ekipman e, satış yapılıyor. Kasklar var. Ee, sonra yan çantalar var. Bayağı yedek parça da var. Bu işletmede daha önce mezin popüler olduğu zamanlarda bu abilerimiz mez motorlarının satışını da yapıyordu. Hatta yedek parça da satıyorlardı. Bunlar eski mezci yani. Kayseri'de kesinlikle Mondial ve C F Moto alacaksanız uğramanız gereken bir yer burası. Yakın ilgi, engin bilgi ve destek yani had safhada. Allah razı olsun kendilerinden. Çeşitli kasklar var farklı kalitelerde. Top case'ler. Nelerimiz var? Yine Vulture var. E, Drift L var. yüz yirmi beş C C.
Superboy.
Evet, Superboy var. Sonra
U A G kap modelimiz.
top modelimiz. elli C C ve yüz on C C olarak mı var?
Aynen elli ve yüz on.
Elektrikli skuterlarımız var tabi bu arada. E, Z N U elli herhalde bu model. O da çok tutulan modellerden bir tanesi. Bakın çeşitli işte bujiler, aküler vesaire. E, mont çeşitleri de var. ProHel, ProSev gibi. Yuki'nin elektrikli e, skuterları var yine Mondial'in. Yağ çeşitlerimiz soğutma sıvısı on kırk, on elli, on elli, on beş elli, on W kırk, dört T motor yağları Motul e, satış yapıyorlar aynı zamanda.
on beş.
Ve zincir yağlama spreyleri, temizleme spreyleri, çeşitli ahtapot bağlayıcılar, bunlar var. Şimdi Kendi motorumuza dönelim arkadaşlar. Aküsünü bağlayacağız. Sonra civ civ ve gazlama. Motorumuzun aküsü takılacak. Akü kapağı çıkıyor. Ya maşallah sıfır motoru söküp akü takmak, ne bileyim çalıştırmak da başka bir şey yani. Vallahi yirmi otuz senelik motorun cıvatasını sökerken kafası yalama oluyor. Canından bıktırıyor insanı. Ben C F motoma e, gidon yükseltici taktım abi. Videomuzu izlerken siz de bir çay alın kendinize. Bizim gibi siz de çay keyfi yaparak devam edin. Ömer nasıl, heyecanlı mısın ya?
Heyecanlıyım. Biraz daha alışmam, öğrenmem de lazım yani.
Öğrenirsin inşallah ya. Sırada ehliyet var şimdi.
Sırada ehliyet.
Bunlar hakiki e, Uğur motorlu araçları e, montajı ürünler. Nazilli bizim memleketimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Benzinin kokusu da efsane ya. Mazot falan öyle güzel kokmuyor. İğrenç kokuyor mazot.
Bakalım alışacağız abi.
O benzin kokusunu mezde her zaman alıyorum işte ya. Hiç seni mahrum etmiyor benzin kokusundan. Yanmış benzin ve yağ karışmış şöleni yaşatıyor insana. <laughs> Mezler tabi haliyle Euro sıfır bile değil yani çıktığı yıllara göre. Üretildiği yıllardaki Euro normlarına göre. Motorumuzu teslim ediyoruz sahibine. Hayırlı olsun Ömer'cim. Güle güle kullan. Allah kazadan beladan esirgesin.
Allah razı olsun.
Şimdi bir marş yap bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk çalıştırma, cold start. Güle güle kullan. Kazası belası Ömer'cim. Güzel günlerde. Evet değerli arkadaşlar. Yola düşmüş bulunuyoruz. Motorun rodajı niçin çok önemli? Motorun ileride arabacılıkta bu böyle tabir edilir. Sanayici tabiriyle söyleyeyim. Motor sağırlaşır. O yüzden vites biraz zor geçiyor ya. Debriyajını ayarlamak lazım. Biraz gerdirelim şuradan. Oo, Java C'den iki yüz elli. Evet, beş bin devri geçirmemeye çalışıyoruz. Evet, şimdi biraz daha rahat geçiyor ya. Böyle fazla zorlamadan dört beş bin devre geçirmeden kitapçığında yazıyor zaten. Mondial'ın kendi kitapçığında beş bin devre geçirmeyin diyor. Ben de sola sinyal vereyim.
Şu abimiz sağa dönecek. Sıfır motorun kompresyonu gerçekten efsane oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunun daha önce yüz elli M R Vulture modelini kullandım. Bu onun biraz makyajlanmış versiyonu ve Euro dörde uyumlaştırılmış modeli. Euro dört normlarına uymadığı için mesela bunda enjeksiyon sistemi var. Onda karbüratör sistemi falan var. Onun motoru yüz altmış iki C C. Aslında resmiyette yüz elli M R diye geçiyor ama yüz altmış iki C C. Şimdi bu yüz yirmi beş C C. Biraz teknik bilgilerinden de bahsedelim. Eski M R, yüz elli M R Vulture on dört beygirdi. Bunun beygir gücünü dokuz kilovata düşürmüşler. Yani sıfır nokta yedi yüz otuz beşe böldüğün zaman bu on bir beygir gibi bir şey yapıyor. Tork on iki Newton metreden dokuz Newton metreye düşmüş ama ben şu ana kadar, e, yani kalkışlarda gaz yemesinde herhangi bir sorun yaşamadım. Bunların yanı sıra lastik ölçülerinde de bazı farklılıklar var. Mesela eski M R Vulture'ın eski Vulture'ın arka lastik ölçüsü yüz on doksan on altı idi. Bununki yüz otuz yetmiş on yedi. Ön lastik ölçüsü de üç sıfıra on sekiz iken on yedi inçe düşürülmüş. Marş sistemi eski motorda olduğu gibi yine ayak marşı ve el marşı şeklinde. Eski Vulture'ın gösterge saati, gösterge paneli biraz daha farklıydı. Devir saati ve hız saati kadranlıydı iki tane. Şimdi bunda devir göstergesi kadranlı, ibreli, dijital bir hız saati kullanılmış burada. Yakıt seviyesini görebiliyorsunuz. Dijital bir gösterge var. Yakıtı gösteren bir dijital bir gösterge var şurada. Sonra e, yaptığımız kilometreyi gösteren bir sayaç var. Saat var. Zaman saati var burada ve hız saati var. Çok güzel ve etkili yani. Bütün gerekli olan şeyleri gösteriyor. Hatta şurada vites göstergesi de var şu sağ üstte. Burada şu an şu gördüğünüz tire boşta olduğu için tireyi gösteriyor ama bu beş vitesli bir model olduğu için beşinci vitese kadar burada vitesi gösteriyor arkadaşlar. Bunların haricinde siyah boyalı bir gidonu var. Metal bir gidonu var. Ve şeffaf bir şeffaf bir fren hidrolik kabı kullanılmış. Bunda gayet de güzel şık duruyor bence. Deposu. Bunlar aynı kalmak üzere. Geriye kalan tüm görünüm parçalar, işte kuyruk olsun mesela, selesi olsun, selesinde de farklılık var. Yan kapakları, egzozu, işte bu ayak braketleri, işte ayak basamakları, bunlar tamamen farklı durumda. Motor bloğu değişmiş genel olarak. Enjeksiyonlu bir yakıt besleme sistemi var. Bu saklama, gizleme olayları biraz daha güzel olabilirdi. Aynı şekilde şu bölümde de bu fişler filan biraz daha derli toplu kapağın altında olabilirdi diye düşünüyorum. Motorumuzun toplam bir litrelik bir yağ kapasitesi var. Bir diğer hoşuma giden şey de motorun orta sehpası var ve yan ayaklığı var. İster orta ayağın üzerine kaldır, istersen de yan sehpanın üzerine kaldır. Ön ve arka frenlerimiz disk, fren diski var önde ve arkada. Onu mutlaka çıkar ki o zamanla yanıyor.
Yapışıyor.
Yapışıyor ya tabi.
Yakın çekim görüntülerini de verelim arkadaşlar. Biraz da bunları size göstermeye çalışalım. Yani malzeme kalitesini, işte yansımalarını falan bunları da görmüş olalım. Motoru sıfır aldığımız zaman iki bin yirmi üçten önce normalde e, bugüne kadar hep böyle oldu yani bu. Motorun faturası kesildikten üç ay sonrasına kadar ruhsat çıkarttırmak gerekmiyordu. Ne yapıyordun? Motoru bayiden alıyordun. Çekiciye atıyordun abicim, tamam mı? Götürüyordun eve koyuyordun. üç ay içerisinde motorun ruhsatını, plakasını çıkarttırabiliyordun. Şimdi öyle bir imkan yok. bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren motoru bayiden aldığın anda faturası kesiliyor. Plaka tahsis işlemleri bayi tarafından yapılıyor. Noter yapmıyor bunu. Bunlardan sonra plakanı alıyorsun, notere gidiyorsun, motorun ruhsatını devralıyorsun ve motoru bayiden çıkarmak istediğinde plakası takılmış, sigortası yapılmış bir şekilde götürmek zorundasın. E, motoru dursun, faturası nasıl olsa üç ay geçerli, plakasını sonradan çıkarttırırım deyip ruhsat işlemlerini geciktirmene artık izin vermiyorlar yani yasal düzenlemelerden sonra. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ben kendi motorumda öyle yaptım. Eğer e, istediğiniz bir plaka varsa bunun için fatura kesildikten sonra Trafik İl Şube Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Plaka tahsisi yaptırıyorsunuz orada. Özel bir plaka istemezseniz, istediğiniz özel bir plaka yoksa motoru satan acentanın sıradan alacağı plaka size verilir. Daha ileride sizin olsun inşallah. Hep beraber kazasız belasız günlerde binelim ki biraz motor e, kültürü de gelişeceğe benziyor. E, otomobil fiyatlarının artmış olması inanılmaz, yani ulaşılmaz oldu. üç sene önce, dört sene önce altmış bin lira olan arabaların sıfırı altı yüz yedi yüz bin liralara çıkmış durumda. Şimdi genel otomobil piyasası da bundan etkilendiği için ulaşım olarak biraz daha motosiklet daha tercih edilir konuma geldi. Yani zannedersem e, böyle Kayseri gibi mesela soğuk memleketlerde Motosikletin, motosiklet kültürünün biraz daha çok gelişmemiş olduğu, her zaman motora binilemeyen memleketlerde de e, motosiklet kültürü artacağı benziyor. Bayiler yani çoğalmaya başladı. E, motosiklet satan e, bayi sayısı artış göstermeye başladı. E, satışlarda ciddi artışlar olduğu da söyleniyor yani bayiler tarafından. Öyle olması sebebiyle e, motosikletçilerin trafikte biraz daha fazla yer edinebileceğini düşünüyoruz. E, böyle bir şeyimiz var, öngörümüz var. İnşallah da öyle olur. Motosiklet kültürü gelişir. E, çünkü motosikletçiler kimse önemsemiyor trafikte. Adam basıyor, senin üstünden geçiyor. Motoru bedavadan mı trafiğe çıkardım lan? Ben plaka almadım mı? Mesela. Benim insan bunu soruyor yani. Ben motora kaçak mı biniyorum ki? Plakası çıkmış durumda motorun. Yani sigortamı yaptırmışım, vergilerimi ödemişim. Ben bedavadan çıkmıyorum abicim. Bu trafikte senin kadar benim de gitmeye hakkım var. İşte bu kültürün biraz gelişmesi için zamana ihtiyaç var. Ama bundan sonra gelişeceğini düşünüyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ya biraz dilencilik yapmak gerekiyor. Çünkü izlemelerimizin iyi olmasını istiyoruz. Desteğinize ihtiyacımız var. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.